Merhaba arkadaşlar, Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf biyoloji dersi için 1. dönem 2. yazılı hazırlık soruları çözeceğiz. Umarım ikinci yazılılarınız öncesinde yazılıda hangi soruların çıkacağı hususunda ve bu soruları nasıl cevaplayacağınız hususunda sizlere bir fikir verir. Sorulara geçmeden önce sizden şunu isteyeceğim. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Ayrıca kanaldaki videoları beğenip bildirimleri de açarsanız hem yeni kayıt yapacağım videolardan haberiniz olur. Ayrıca videolarımızı sosyal medyalarınızda, sosyal medya mecralarınızda paylaşırsanız kanalımızın daha da büyümesine destek vermiş olursunuz ve bu da bizi memnun eder. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Evet, öncelikle doğru yanlış tipi sorular hazırladım. Bu sorularda arkadaşlar cümleyi okuyorsunuz ve parantez içerisinde cümlenin doğru ya da yanlış olduğunu yazıyorsunuz. Bakalım birinci soruyla başlayalım. Ne diyor birinci soru arkadaşlar? Diyor ki çevreden enerji alarak gerçekleşen biyokimyasal tepkimelere endergonik tepkimeler denir. Endergonik demek arkadaşlar diğer adı endotermik tepkime demektir. Eğer bir tepkime gerçekleşmesi sırasında çevreden enerji alıyorsa bu endotermik bir tepkimedir ya da endergonik bir tepkimedir. Dolayısıyla bu soru doğru. İkinci soruya bakalım. Canlılarda aktivasyon enerjisinin düşürülmesi yüksek ısı kullanılarak gerçekleşir diyor. Yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü canlılar biliyorsunuz protein yapılıdır. Büyük bir kısmı proteinden oluşmuştur. Organik kısmının büyük bir kısmı proteinlerden oluşmuştur. Dolayısıyla proteinlerin yapısı yüksek sıcaklıkla bozulur. Dolayısıyla yüksek ısı kullanılarak aktivasyon enerjisi düşürülemez. Aktivasyon enerjisinin düşürülmesi ne ile gerçekleşir? Enzimler kullanılarak gerçekleşir. Neydi aktivasyon enerjisi? Hemen yeri gelmişken onu da değinelim. Reaksiyonların başlayabilmesi için gereken minimum enerji düzeyine biz aktivasyon enerjisini diyorduk. Dolayısıyla enzimler kullanılarak aktivasyon enerjisi düşürülür ve daha düşük enerji düzeylerinde reaksiyonun gerçekleşmesi sağlanıyor. Yani canlının kendi vücut sıcaklığında reaksiyonun gerçekleşmesi sağlanıyor. Evet, sonraki soruya bakalım.
Enzimler aktivasyon enerjisini arttırarak reaksiyonu hızlandırır diyor. Yanlış. Neden? Arttırarak değil, tam tersine azaltarak olacak. Gereken aktivasyon enerjisini azaltarak, düşürerek reaksiyonun hızlanmasını sağlar. Dolayısıyla bu soru yanlış. Diğer soruya bakalım. Basit enzimler protein ve protein olmayan yardımcı kısımlardan oluşur diyor. Basit enzimlerin yapısı arkadaşlar sadece proteinlerden oluşmuştur. Dolayısıyla protein olmayan yardımcı kısım bulunmaz basit enzimlerde. Bileşik enzimler protein ve protein olmayan yardımcı kısımdan oluşurlar. Dolayısıyla bu soru da yanlış. Diğer soru, belirli bir enzim daima bir koenzim ile çalışır. Evet, bu doğru. Bileşik enzimler için doğru tabi. Bileşik enzimlerde her enzim ancak belirli bir koenzim ile çalışır ama koenzim daima aynı enzimle çalışmak zorunda değil. Enzimler sadece hücre içinde çalışabilirler. Yanlış. Arkadaşlar enzimler hücre içinde üretilirler. Değil mi? Hücrede üretilirler ancak hem hücre içinde hem de hücre dışında rahatlıkla çalışabilirler. Şöyle ki örneğin laboratuvar koşullarında bir miktar patatesi alıp diğer koşullarda optimum olmak kaydı şartıyla üzerine amilaz enzimi dökersek laboratuvar koşullarında da reaksiyon gerçekleşecektir. Dolayısıyla enzimlerin çalışması için illa da hücre içinde bulunmaları şart değil. Ancak şunu unutmayalım ki enzimlerin üretimi sadece hücre içinde olacaktır. Neden? Çünkü enzimler protein yapılıdır ve DNA'nın verdiği şifreye göre ribozomlarda üretilirler. Bu da ancak hücre içinde olacaktır. Bir sonraki soru. Düşük sıcaklık enzimleri inaktif duruma getirir. Ancak yapısını bozmaz. İnaktif demek arkadaşlar çalışmaz demektir. Evet. Bu doğru. Düşük sıcaklık enzimleri çalışamaz hale getirir ama yapısını da bozmaz. Yüksek sıcaklık enzimlerin yapısını bozar. Neden? Çünkü protein yapılı oldukları için. Vitaminler sindirim sisteminde parçalandıktan sonra kana karışırlar diyor. Yanlış. Neden? Çünkü vitaminler basit organik moleküllerdir. Dolayısıyla sindirime uğramadan doğrudan doğruya hücre zarından geçebilirler. O yüzden yanlış arkadaşlar. Bir diğer soru. Bitkiler ihtiyaç duydukları vitaminleri sentezleyebilirler. Evet. Neden? Çünkü bitkiler fotosentez yaparlar. Dolayısıyla fotosentezle ihtiyaç duydukları her türlü organik maddeyi de kendileri üretebilir. Doğru yanlış sorularının sonuncusu. Üretilen ATP'nin fazlası vücutta depolanır diyor. Yanlış. Neden? Çünkü ATP kesinlikle ve kesinlikle depolanamaz.
Hatta bu nedenle her hücre kesintisiz bir şekilde ATP üretip tüketmek zorundadır, canlılığını koruyabilmek için. Evet, doğru yanlış sorularını bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki soru tipi olan boşluk doldurma tipi sorulara geçelim. Boşluk doldurma tipi sorularda öğretmenleriniz sizlere bir cümle verip o cümlenin içerisine burada görüldüğü gibi bir boşluk bırakıp o boşluğu sizin doldurmanızı ister. Burada farklı yöntemler tercih edebilir öğretmenleriniz. İstenilen kelimeleri üstte bir kutucuk şeklinde verebilirler veyahut da doğrudan doğruya boşlukları sizden de isteyebilirler. Yani kelime vermeden de boşluk doldurmanızı isteyebilirler. Burada biz kelime kutusu vermedik. Dolayısıyla doğrudan doğruya boşlukları kelime kutusu olmadan doldurmaya çalışacağız. Bakalım ne diyor? Birinci boşluk tipi soru. Canlı sistemlerde meydana gelen tepkimelere nokta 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 denir. Bu neydi arkadaşlar? Biyokimyasal tepkimedir. Bunun cevabı biyokimyasal tepkime. Neden? Kimyasal tepkime diyeceğiz. Kimyasal tepkime. Bu kimyasal tepkime nerede gerçekleşiyor? Canlı sistemlerde, canlı organizmada ya da canlı hücrelerde gerçekleşiyorsa başına biyokimyasal tepkime diyeceğiz. Onun canlı sistemlerde geçtiğini, meydana geldiğini anlayabilmek için. İkinci boşluk doldurma tipi soru ne diyor? Bileşik enzimler nokta nokta ve nokta olmak üzere iki kısımdan oluşur. Evet, bileşik enzimlerin yapısı neydi? Birinci kısım proteindi. Ki buna biz ne diyorduk? Apoenzim adını veriyorduk. Ve yardımcı kısım. Yani protein olmayan kısım. Ki bu yardımcı kısım da arkadaşlar organikse koenzim, inorganikse kofaktör olarak adlandırılabilirdi. Dolayısıyla boşluğa ne yazacağız? Yardımcı kısım veya koenzim veya kofaktör duruma göre yazabiliriz. Enzim etkinliğini durduran maddelere inhibitör denir. İnhibitör maddeler denir. Neden? İnhibitörler enzimlerin çalışmasını ya durdururlar ya da çalışma hızını yavaşlatırlar. Bunu da iki şekilde yapabilirler. Ya gidip apoenzime Doğrudan doğruya aktif bölgesine bağlanıp ona substratın yapışmasını, bağlanmasını engelleyerek de yapabilirler. Veyahut da apoenzimin herhangi bir yerine bağlayıp aktif bölgenin yüzey değişikliğine de sebebiyet vererek enzimin etkinliğini durdurabilirler. Bunlara inhibitör maddeler diyoruz. İnhibitör maddelere örnek olarak işte yılan ve akrep zehirleri, civa, kurşun, siyanür gibi zehirler ve ağır metaller inhibitör maddelere örnek verilebilir. Bunlar enzim etkinliği durduran maddelerdir. Osteomalazi hastalığı hangi vitamin eksikliğinde görülür diye soruyor. Bu D vitaminidir arkadaşlar. D vitamini eksikliğinde bu hastalık görülür. Ne demektir osteomalazi? Kemik yumuşaması demektir. Kemik yumuşaması. Mesela ben burada osteomalazi hastalığını sordum. Öğretmeniniz osteoporoz diyebilir veyahut da raşitizm hastalığı diyebilir. Burada enzim etkinliğini durduran maddelere inhibitör diye sordum. Sizin öğretmeniniz enzim etkinliğini artıran maddelere ne denir diye sorabilir gibi. Evet, boşluk doldurma tipi sorularımız da bunlardı arkadaşlar. Gelelim klasik tipten sorulara. Öğretmenlerinizin hazırlayacağı sorularda klasik ya da açık uçlu sorular dediğimiz sorular da sorulabilir. Bunlarda da soru ne şekilde geldiyse ona uygun cevaplar vermekle yükümlüsünüz. Evet, biz ne sormuşuz? Basit enzimler hakkında kısaca bilgi verin demişiz. Biraz önce de boşluk doldurma ve doğru yanlış tipi sorularını anlatırken buna kısaca değindik aslında. Basit enzimler arkadaşlar sadece neyden oluşurlardı? Proteinden oluşurlar. Peki protein kısma ne denir? Protein kısma apoenzim denir. Ve substrata etki eden kısım ile işi yapan kısım aynıdır. İşi yapan kısım aynı kısımdır. Neden? Çünkü bunlarda sadece ne var? Protein kılıf, protein kısım var.
Evet, tabii biz basit enzimler hakkında bilgi verin dedik. Öğretmeniniz mesela bileşik enzimler hakkında bilgi verin diyebilir. O zaman ne yazarsınız? İşte protein ve protein olmayan kısımlardan oluşur. Protein kısmı apoenzim denir. Yardımcı kısma koenzim ya da kofaktör denir şeklinde yazabilirsiniz. Ama biz burada neyi sormuşuz? Basit enzimler hakkında kısaca bilgi verin demişiz. Ve yazılabilecek şeyler de sadece bu kısımlar. Bunu yazdığınız takdirde tam puan alırsınız. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci soru ne diyor? İkinci açık uçlu soru. Sıcaklığın derecesinin enzim çalışmasına etkisini grafik çizerek açıklayın demiş. Çizelim grafiği. Grafiğimiz şöyle. Burası tepkime hızı ve sıcaklık olsun. Sıcaklığımız da santigrat derece cinsinden. Reaksiyon önce ne olacak? Sıcaklığın artışıyla beraber hızlanacak. Daha sonra ki şuraya kadar olan kısım burası neydi? Optimum. Optimum sıcaklık, yani en uygun sıcaklık. Sıcaklık optimum sıcaklığı geçtikten sonra ne olacaktır arkadaşlar? Enzimin çalışması azalacaktır ve belli bir değerden sonra da ne olacaktır? Reaksiyon tamamen bitecektir. Şurada neden reaksiyon bitti? Çünkü enzimin yapısı bozuldu. Burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Birinci olarak ne diyeceğiz? Düşük sıcaklıklarda, yani sıcaklık iki şekilde tepkimeyi etki edebilir. Düşük sıcaklıklarda ve yüksek sıcaklıklarda, bir de optimum sıcaklık. Önce düşük sıcaklığa bakalım. Düşük sıcaklık enzimin çalışmasını yavaşlatır. Enzimin çalışmasını yavaşlatır. Yavaşlatır. Ancak yapısını bozmaz. Ancak yapısını bozmaz. Burada düşük derece 0, yüksek sıcaklıkta 55 derece diyelim bakalım. 2. Optimum sıcaklık. Optimum sıcaklık enzimin en iyi çalıştığı sıcaklıktır. Enzimin en iyi çalıştığı sıcaklıktır. Yüksek sıcaklıklarda ise enzim denatüre olur. Enzim Denatüre olur. Yani ne olur? Yapısı bozulur. Burada şunu belirtmekte fayda var tabii ki. Düşük sıcaklıklarda mesela şurada 0 derecedeki bir enzimin sıcaklığını biz optimuma getirirsek ki optimum sıcaklık da mesela insan için 37 derecedir. Vücut sıcaklığı 36,5-37 derece kabul edebiliriz. Enzimin çalışmasını arttırabiliriz. Reaksiyonu hızlandırırız. Ancak 55 derecedeki bir enzimin sıcaklığını optimuma getirsek bile protein yapı denatüre olduğu için enzim çalışamayacaktır. Bunu da belirtmekte fayda var. Göz ardı etmeyin. Evet, üçüncü soru ne diyor? Bal, reçel, pekmez gibi gıda maddelerinin uzun süre bozulmadan kalabilmelerinin sebebi nedir? Bunun sebebi arkadaşlar bu gıda maddelerindeki su miktarının enzimlerin çalışabilmesi için gereken miktardan düşük olmasıdır. Gereken miktardan düşük olmasıdır. Biliyorsunuz enzimler sulu ortamlarda çalışırlar. Ve enzimlerin çalışması %15'e kadar, yani şu değer %15 olsun. %15'in altındaki su miktarlarında, buraya su miktarı diyelim. Su miktarlarında reaksiyon çalışmayacaktır. Şurası reaksiyon hızı olsun. Su miktarı %15'e ulaştığında reaksiyon hızlanır. %15'i işte geçti, reaksiyon hızlandı, hızlandı, hızlandı. Belirli bir değere kadar hızlanacaktır. Bu değerden sonra zaten reaksiyon maksimum hıza ulaştığı için bir daha ne olmayacaktır? Reaksiyon daha da fazla hızlanmayacaktır. Durum bu. Dolayısıyla bal, reçel, pekmez, süzme yoğurt da buna ekleyebiliriz. Ya da kurutulmuş gıdalar, kuru domates, kuru patlıcan gibi kurutulmuş gıdalarda da durum bu. Bu gıdalarda su miktarı %15'in çok altında olduğu için bu gıdaları bozacak olan mikroorganizmaların enzimleri çalışmaz. Dolayısıyla bu gıdalar uzun süre bozulmadan kalabilirler. Evet. Geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki 2200 nükleotitten oluşan bir DNA parçasında 200 adenin nükleotit vardır. Buna göre bu DNA'da timin, guanin ve sitozin nükleotitlerin sayısı kaçtır? Evet, şimdi DNA'nın çift zinciri var biliyorsunuz. 2200 nükleotit var. Dolayısıyla her bir zincirinde 1100 nükleotit olacaktır. Tamam. Burada adenin varsa şurada timin olacaktır. Şurada guanin varsa burada sitozin olacaktır. Ya da şurada sitozin varsa burada guanin, burada timin varsa burada adenin olacaktır. Dolayısıyla toplamda 2200 nükleotit var. Yani toplam nükleotit sayımız kaça eşittir? 2200. Bu neye eşittir? Adenin nükleotit artı timin nükleotit artı guanin nükleotit artı sitozin nükleotit eşittir. Biz şunu da biliyoruz. Adenin sayısı kadar timin var. Guanin sayısı kadar sitozin var. Yani adenin sayısı eşittir timine, guanin sayısı eşittir sitozine. Bunu da biliyoruz. Peki soru bize ne demiş? 200 adenin nükleotit var. Evet, 200 adenin var. O zaman kaç tane timin olacak? 200 de timin olacak. Yani şurada 200 adenin, 200 de timin olacak. Guanine Y dedik, sitozine Y dedik. Dolayısıyla guanin artı sitozin toplamı da ne olacaktır? Şu kısım yani. Şu kısım 2Y olacaktır. Bunu 2Y ile belirtirsek denklemimizi kurduk. 2200. Dolayısıyla 200, 400 öbür tarafa eksi olarak geçer. 1800 nükleotit olur. Yani 1800 eşittir 2'ye. Buradan y'yi kaç buluruz? 900 buluruz. Y eşittir 900. Yani guanin eşittir sitozin, o da eşittir 900 nükleotit olacaktır. Yani adenin 200, adenin 200, guanin 200, pardon guanin 900 ve sitozin 900, adenin ve timin de 200 tane nükleotit olacak. Dolayısıyla 200, 400, 1800 de guanin artı sitozin toplamda 2200 olacaktır. Evet, 5. soru ne diyor? Bir nükleotidin genel yapısını çizin. Evet, bunu öğretmenleriniz sorabilir. Ben burada bir nükleotidin genel yapısını çizin demişim. Öğretmeniniz ATP'nin genel şeklini çizin diyebilir. Ya da bir amino asidin genel şeklini çizip kısımlarını gösterin de diyebilir. Bunların hepsi sorulabilecek soru tiplerinden. Tamam, çizelim o zaman. Bir nükleotidin yapısına baktığımızda arkadaşlar öncelikle ne var burada? Azotlu organik bazımız var. Azotlu organik baz 5 karbonlu şekere, 5 karbonlu şekere neyle bağlanıyor? Glikozit bağ ile. Şu bağ glikozit bağ.
Bu ne? 5 karbonlu şeker. Eğer DNA ise deoksiriboz olacaktır 5 karbonlu şekerimiz. RNA ise riboz olacaktır. Bu yapının adı nükleozit. Bu yapının adı nedir? Nükleozit. Bu nükleozite arkadaşlar bir tane fosforik asit bağlanırsa, bunu da P ile gösteriyoruz. Fosforik asit ya da fosfat grubu. Hangi bağla bağlanacaktır? Şu bağla. Bunun adı da fosfoester bağ. Fosfoester bağ ile bir tane fosfat bağlanırsa bu yapının adı ne olacaktır? Nükleotit olacaktır. Nükleotidin genel şekli ayrıntısıyla bunlar. Tabii ki fosforik asitimiz burada H3PO4 olacaktır. H3PO4 yani şu inorganik fosfat H3PO4. Bu 5 karbonlu şekerimiz riboz ya da deoksiriboz olabilir. Azotlu organik bazımız adenin, timin, guanin, sitozin ya da urasil olabilir. Nükleotidin DNA'nın ya da RNA'nın nükleotide olmasına göre değişir. Evet, nükleotidin genel şekli bu arkadaşlar. Dediğim gibi öğretmeniniz sizden ATP'nin genel şeklini çizin diyebilir ya da bir amino asidin genel şeklini çizip kısımlarını gösterin diye de sorabilir. Evet, 6. ve son sorumuz olsun. Açık uçlu soru olarak. Sorumuz şu. Yukarıdaki 3 deney kabına hidroliz enzimleri eklendikten sonra kaplar sıcaklıkları 35 dereceye getirilip bir süre bekletiliyor. Sindirim hızları yavaştan hızlıya nasıl değişir? Tabii ki burada diğer koşullarda optimum tutulmuş. Parantez içerisinde onu da belirtmekte fayda var. Diğer koşullar optimumdur. Yani enzimlerin en iyi çalışabildiği koşullar. Bakalım. Birinci seçenekte ne var? Rendelenmiş patates var. Buna ne ekleyecek? Hidroliz enzimi ekleyecek. Tamam. Hidroliz enzimi ekledi. İkincide dilimlenmiş patates var. Buraya da ne ekleyecek? Hidroliz enzimi ekleyecek. Üçüncüde ne var? Bütün patates var. Buraya da ne ekleyecek? Hidroliz enzimi ekleyecek ve deneyler gerçekleşecek. Tabi burada belirli hızlarda olacak. Neden? Çünkü dikkatle baktığımızda birinde rendelenmiş patates var. Birinde dilimlenmiş patates var. Birinde bütün patates var. Burada patates nedir arkadaşlar? Substrattır. Substrat. Patatesler burada nedir? Substrat.
Peki diğer bütün koşullar optimum ve eşit hepsinde. Farklı olan ne? Farklı olan substrat patatesin yüzeyi. Rendelenmiş patateste substrat yüzeyi çok fazladır. Substrat yüzeyi çok fazla. Dolayısıyla en hızlı reaksiyon bir numaralı kapta olur. Bir numaralı kap en hızlı reaksiyonun gerçekleştiği reaksiyon. İkinci kapta dilimlenmiş patates var. Dilimlenmiş patateste substrat yüzeyi birinciye göre daha azdır. Birinciye göre daha azdır. Dolayısıyla ikinci patates, dilimlenmiş patatesin bulunduğu ikinci kap daha yavaş olacaktır. Yani 2 birden daha yavaş olacaktır arkadaşlar. Üçüncü kaba baktığımızda üçüncü kapta arkadaşlar ne var? Üçüncü kapta bütün patates var. Burada substrat yüzeyi en azdır. Dolayısıyla reaksiyonun en yavaş olduğu kapta üçüncü kaptır arkadaşlar. Evet, reaksiyonların bu neydi? Yavaştan hızlıya. Bu soru en hızlı reaksiyondan en yavaş olana doğru da sorulabilirdi. O zaman da ne derdik? Birinci kap daha hızlıdır reaksiyonu. Kimden? İkinci kaptaki reaksiyondan. O da üçüncü kaptaki reaksiyondan hızlı olacaktır. Bu da hızlıdan yavaşa, hızlıdan yavaşa şeklinde sıralanabilir. Dediğim gibi soru her iki tarzda da sorulabilirdi. Peki neden birinci kap en hızlı, üçüncü kap en yavaş? Bunun nedeni enzimler etkinliklerini substratın dış yüzeyinden başlatırlar. Şuraya yazıyorum. Enzimler etkinliğini substratın dış yüzeyinden başlatırlar. Dolayısıyla yüzey ne kadar geniş olursa, reaksiyon da o kadar hızlı olur. Reaksiyon da şuraya yazayım, sığmayacak, o kadar hızlı olur. Dolayısıyla en geniş yüzey birinci kapta olduğu için en hızlı reaksiyon birinci kapta. En az yüzey 3. kapta olduğu için en yavaş da 3. kapta. Tekrar diyorum. En geniş yüzey 1. kapta olduğu için, yani rendelenmiş patatesin yüzeyi çok geniş olduğu için birinci kap çok hızlı reaksiyon gerçekleşir. Bütün patatesin substrat yüzeyi çok az olduğu için en az, en yavaş reaksiyon da 3. kapta gerçekleşir. Evet arkadaşlar, umarım bu yazılı soruları işinize yarar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.